İnlesin, çelikler dinlesin.
Vur vur inlesin, çelikler dinlesin. Vur vur inlesin, çelikler dinlesin. Vur vur inlesin, çelikler dinlesin. Vur vur inlesin, çelikler dinlesin. Burada hükümet nerede? İşçiler burada, hükümet nerede? İşçiler burada, hükümet nerede?
Arkadaşlar, yaklaşık on günden beri kayıtsız kalacağını düşünmüyoruz. Dün itibariyle bize bildirilen çalışanların iş akitlerinin feshedileceği ve yine aynı çalışanların işlerine geri çağrılacak yönündeydi. Bu anlamsız işten çıkarma ve anlamsız davete biz eee, olumlu bakmadık. Çalışanlarımızın kıdem tazminatı ve özlük haklarının yok sayılmasına e, müsaade edemezdik. Bunları ilgili şirketin, Çelikler şirketinin avukatlarına bildirdim. Bizler emeğiyle geçinen maden işçileriyiz. Dünyanın en zor ve tehlikeli işlerinde çalışıyoruz.
Ülkemizin ekonomisine katkı sağlamak için, yeraltı kaynaklarımızı değerlendirmek için, yerli enerji kaynaklarımızı kullanılır hale getirmek için, ailemizin geçimini sağlamak için çalışıyoruz. Biz yıkmadık, yakmadık. Hiç kimsenin de malında, servetinde gözümüz yok. Biz alnımızın teri, bize alnımızın teri, yüreğimizin gücü yeter. Bizler ülke gündemine sadece ölümlü iş kazalarıyla gelmek istemiyoruz. Evet, bir anlamda ölümü bile göze alarak çalışıp yapıyoruz işimizi. Ancak bizler artık yaşarken de anılmak, saygı görmek istiyoruz. Dün Seyit Ömer Çelikler Üretim Anonim Şirketi maden kısmında çalışan yaklaşık yedi yüz elli işçi arkadaşımızın iş akitlerinin sonlandırılacağı bilgisini aldık. Yine dün Türkiye'de madenler, madenlerde verdiği şehitlerini ağlıyorken bugün Seyit Ömer'de yaşanan işten çıkarmalar görmezden geliniyor. Gözlerden ırak yerlerde çalıştığımız için mi gönüllerden uzaktayız? Bizi görmeniz için, anlamanız için ne olması gerekiyor? Maden işçisini anlamak, anmak için ölmemizi mi bekliyorsunuz? Sizlerin ne beklediğinizi bilemiyoruz. Ama yetkililer, ilgililer, devleti yönetenler, sizler şunu çok iyi biliniz ki artık sizler bizim içimizde yavaş yavaş ölmektesiniz. Çok şey değil istediğimiz. Güvenceli çalışma, eşit muamele, örgütlü olma, çocuklarımıza güzel yarınlar hazırlamak istiyoruz. Söyleyiniz, sizce çok şey mi istiyoruz? Yoksa istediklerimizi bize fazla mı görüyorsunuz? Türkiye Cumhuriyeti'nin yetkililerine sesleniyorum. Bizi yöneten siyasi iktidara sesleniyorum. İlimizin milletvekillerine sesleniyorum. Muhalefet partilerine sesleniyorum. Duyun sesimizi. Biz ülkemizi seviyoruz. Devletimize güveniyoruz. Bizlere yalnız olmadığımızı, sahipsiz olmadığımızı göstermenizi bekliyoruz. Bundan yüzyıllarca evvel, bin dört yüz yıl evvel adaletiyle ün salmış Hazreti Ömer demiş ki, Fırat'ın kenarında bir kuzuyu bir kurt kapsa bundan kendimi sorumlu tutarım. Seyit Ömer dağlarında, Kütahya'nın göbeğinde yedi yüz elli can yanıyor. Bundan kimse kendini sorumlu hissetmiyor mu? Bizler maden emekçileri, alın terini ekmeğine katık yapanlar, işimizi istiyoruz. Horlanmak değil, saygı görmek istiyoruz. Bizim kimseyle derdimiz yok. Derdimiz işimiz, derdimiz aşımız. Yine yeniden tekrar sesleniyorum. Bizi duyun, bize kulak verin. İnsanların işleriyle, onurlarıyla oynamayın. Hakkın